Covid-19 salgını sebebiyle ilk öğretimden üniversiteye kadar bütün kademelerde eğitim öğretime ara verildi. Ve bütün dünyada uzaktan eğitim sürecine geçildi. Dersler Zoom, Teams ve Discord gibi programlar vasıtasıyla işlenmeye başlandı. Ancak ilgili programların, derslerin işlenişinin öğrencilere aktarılması noktasında yetersizlikler gözlemlendi. Uzaktan eğitim süreçlerinin daha etkili bir şekilde gerçekleştirilmesi noktasında Greenbox İnteraktif Stüdyo Sınıfı projesini hazırladık. Bu projenin gerçekleştirilmesinde Din Öğretimi Genel Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve okulumuzun hayırsever velilerinin çok büyük desteğini ve katkısını gördük. Bu sebepten dolayı projenin hazırlanmasında güçlüklerle karşılaşmadık. Greenbox İnteraktif Stüdyo Sınıfı projesini sadece kendi okulumuzun öğrenci, öğretmen, veli ve sosyal çevresine yönelik değil, ulusal ve uluslararası topluma da katkı sağlamayı hedefledik.
Proje sürecinde öncelikli olarak okulumuzdaki bu sınıfı stüdyo ortamına dönüştürdük. Bunun için sınıf duvarlarının tamamına ses yalıtımı yaptık. Çekim yapılacak alanları yeşile boyadık. Gerekli olan ses, aydınlatma ve video çekim cihazlarının kurulumunu ve yerleşimini yaptık. Daha sonra internet üzerinden canlı yayın yapan video mix cihazını ve akıllı tahtayı sisteme bağladık. Stüdyo ortamını hazır hale getirdik. Bazı öğretmen ve öğrencilerimiz alanındaki uzman insanlardan sahne hazırlama, efekt ekleme ve canlı yayını kontrol etme gibi konularda eğitimler aldılar. Nihayet geçen yıl Ekim ayının ilk haftasında öğretmen ve öğrencilerimizin katılımıyla EBA ve Zoom üzerinden canlı yayın denemeleri yaptık. En sonucunda ise Greenbox İnteraktif Stüdyomuzu öğrenci ve öğretmenlerimizin aktif olarak kullanımına sunduk.
Greenbox İnteraktif Stüdyo projemizin okulumuza en önemli faydası, işitsel ve görsel efektlerle zenginleştirilmiş, sıra dışı ve etkili bir ders deneyimi öğrencilerimize kazandırmasıdır. Bunun yanında Greenbox İnteraktif Stüdyomuzda yazar davetleri, kitap söyleşileri, okuyucu buluşmaları, rehberlik çalışmaları, yarışmalar, tiyatro gösterileri gibi birçok etkinlikler yapılabilmektedir.
Bu etkinliklere de öğrencilerimiz dışarıdan katılabilmektedirler. Yapılan çalışmaların diğer okullarla paylaşılması hem diğer okullardaki öğrencilerin bu çalışmalardan faydalanmasına hem de benzer projelerin üretilmesine ve geliştirilmesine örnek teşkil edecektir.
Greenbox İnteraktif Stüdyomuzu öğrencilerimizle birlikte aktif olarak kullanmaktayız.
Bu projenin bize en önemli katkısı birçok dersi daha kolay öğrenebilmemizi sağlamasıdır.
Aynı zamanda öğretmenlerimizin ders videolarını izleyerek dersi pekiştirme ve telafi imkanı buluyoruz.
Bizler bu proje ile yabancı dil dersleri için uygulamalı çalışmalar yapabileceğiz.